Resim var onun.
Evet.
Dur bakayım.
Hangi sınıfta okudunuz Vedat abi burada?
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamazsınız ya?
Üst katta mı, altta? Kaç seneden bahsediyorsun sen biliyor musun?
Vallahi beni bugün götürün. Okuduğum ilkokula da ortaokula da. Peki okulun ismi değişti mi? Hala
Yok, aynı aynı.
Şehit Nazım.
Şehit Nazım İlköğretim Okulu.
Bu köprü var mıydı peki o zaman?
Vardı. Köprü o zaman vardı.
Köprünün adı ne?
Şuralar yeni yapıldı. Şuralar. Bak buraları falan belediye aldı. Buraları tamamen engelliler yaptı. Buralar lojmandı önceden.
Ha. Lojmanları yıktı mı?
Oradan buraya akaryakıt istasyonu falan yapıldı. Ya lojmanları yıkmadı, yok.